Bu kocaman varlık aleminde bir fayda temin ediyorsa, ruhun bedene girmesinden dolayı olan, meydana gelen bütün bu varlık neden faydasız olsun? Neden faydasız olsun, faydasızlığa yaratılmış olsun? Sen bir cüz iken fayda görüyorsun. O halde neden kınama elini külle uzatıyor? Onu neden kınıyorsun? Madem sen küçücük bir parçadan, bir cüzden fayda görüyorsun da, madem küçücük bir şeyde sen bir sürü hikmet buluyorsun da, bu kocaman kül, yani varlığın bütününü neden kınıyorsun? Neden diyorsun ki bu latif, bu temiz ruh, bu balçığa, bu balçık bedene girmesindeki hikmet nedir? Bu buraya yakışır mı diye olanı biteni kınıyorsun. Nasıl teslimiyet bu? Bu teslimiyet değil. Bu sorguluyorsun kendi kendine ve kınıyorsun. Bu latif ruh, bu bedende ne işi var diyorsun. Bu latif peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu dünyada ne işi var diyorsun. Bu Ömer'in, bu Ebu Bekir'in, bu Osman'ın, bu Ali'nin, bu Hasan'ın, bu Hüseyin'in bu dünyada ne işi var diyorsun. Sen oturuyorsun kendince bu Abdülkadir Geylani'nin bu dünyada ne işi var diyorsun. Bu dünyaya yani inecek insanlar mıydı bunlar diyorsun. Ne yapma sen onları kınıyorsun? Kınama. Bu varlık kendince bir hesabı kitabı olan Allah'a bağlı. Bütün hesap kitap onun elinde. Sen hem küçücük aklınla bu ruh neden bu bedene girdi diye onu kınama noktasındasın. Kocaman bir varlığı kınıyorsun. Allah muhafaza eylesin.